Hepinize merhaba arkadaşlar, teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine pubg mobile FPS testi yapıyoruz ama HDR, bu sefer FPS testi yapacağız. Hemen onu göstereyim nasıl HDR olduğunu. Öncelikle ayarlarımıza bir girelim. Grafikler diyoruz. HDR aşırı savaşta. Lobide de HDR ve aşırı yapıyoruz. Tamam. Ondan sonra ayarlarımıza geliyoruz. Hemen şöyle ayarlar diyelim. Motor ayarları var, model ayarları var, oyun ayarları var. Buradan bizim daha önceki videomuzda HD 1080p idi. Şimdi Ultra HD 2K yaptık. Tamam, sadece bunu yaptığımız zaman HDR kalitesi ortaya çıkıyor. Şu anda gözüküyordur zaten. Bir de oyuna gireceğiz. Gerçekten fark etti. Güzel bir görüntü elde ettik. Hemen biz sistemimizde gösterelim. Hemen sistemimiz şöyle CPU arkadaşlar. Gösterelim. Intel Core i5 10600kf 4.10 GHz 4.80'e kadar çıkabiliyor. Şu anda 4.43'lerde falan geziyor. 6 çekirdek 12 thread arkadaşlar. Mantıksal işlemciler dediği buradaki thread sayısı. İşlemcimiz böyle. Thermaltake'in ToughRAM 16 GB RAM'lerimiz var. 8.8. Ondan sonra da ekran kartımızı görüyorsunuz zaten. Asus ROG Strix arkadaşlar. Nvidia GeForce RTX 2060 6 GB burada bakın. GPU belleği bulunuyor. Böyle bir sistemimiz var. Bir önceki videoda zaten kutularını mutularını hepsini gösterdim. Kanalımıza da bakarsanız zaten topladığımız sistemi daha detaylı olarak görebilirsiniz. Şimdi grafiklere bakar mısınız? Tam ekran yapalım. Çok değişti yani HDR. Çok güzel bir görüntü veriyor. Ama FPS'imiz bakalım 57. Yani şimdi 90 FPS ortadan kalktı. 60 FPS olarak düşünelim. Yine 57 FPS var lobide. Bakalım oyunda ne olacak?
You can move freely on spawn.
Ne? Uçağın kalkması beklerken falan filan diyor. Tövbe estağfurullah. Bu ne? Açıldı bir kara delik. Kaç. Kaç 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 kaç. Ha, Godzilla geliyor. Merhaba abi. Nasılsın? Görüşmeyeli. İyilik. Bizden iyilik. Bizi sorarsan. Abi ne yedin? Lahmacun mu yedin? Sucuk yemişsin. Afiyet olsun. Abo. Acı mıydı abi? Sen Adana, Urfa bir şeyler yemişsin ya. Acılı bir şeyler yemişsin. Ciğer mi yedin abi? Biz yürek yedik.
Marked a location.
Tamam. Oh. Neyse. Bakalım. Şu an 60 FPS üzerinden zaten olacak. 90 FPS kalktı HDR olduğu için. Şu anda görüntüsüne bakacağız. 60 FPS üzerinden şu an uçakta 57 FPS veriyor. RAM olarak yani 7.5 GB RAM kullanıyor diyebiliriz. Dereceler de çok iyi. İşlemcimizin sıcaklık dereceleri çok iyi.
Arkadaşlar 60'ın üzerinde, yani 60 FPS'te şu anda 57'yi görüyor. Güzel HDR'da. Vay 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 vay. Bir yerden bir yerden loot yapmamız lazım. Burada bir şey var mı? Pek bir şey yok. Aa, sıkıyorlar bana. Biri sıktı abi. Şu taraflardan. Bak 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 bak. Hemen şahıs değiştir. Silah. Tekliyle alırım seni. Sen kimsin ya? Oo, bu iyi olmuş ya. Resident Evil oynar gibi hissettim kendimi ya. Zaten yaratıklar, her yerden yaratık çıkıyor artık. PUBG Resident Evil. Abi. Abi yok bir şey demedim ben. Güzelsin ya, hiçbir şey değil. Hani ben canavar manavar bir şey demedim ben sana. Demedim. Anam beni hedef aldı. Beni hedef aldı, beni hedef aldı. Godzilla abi yapma abi. Yapma abi, yapma abi. Tamam abi tamam, seninle böyle iyi anlaşamıyoruz ama yapma ya. Sen yoluna bak, var git. Bak sen FPS'leri düşürüyorsun yani. Geçerken. Yer titriyor, senden FPS'ler düşüyor. Seni RTX de açamaz abi. Kafayı sıksam. Gıdıkladım abi, gıdıkladım, yok şey. Yok yok yok, kaç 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 kaç. Denedim, sadece denedim. Denedim ya, Godzilla vurulur mu ya? Bu mermi ona ne diyecek? Bir daha bakayım Godzilla abime. Abi. Sen ne yaptın, ne yedin böyle, neyle beslendin ya? Bize dokunma, senin dişini kavuğuna gitmeyiz zaten.
Kuyruğa bak. Tamam sen dön arkana git. Godzilla abi bak. Yıktın abi ya. Biz oradan mı gelmiştik? Godzilla'ya mı sıkıyorsunuz? Oradan adamlar geçiyor. Sakin abi. Abi sakin. Ben arabamı alayım da gideyim. Tamam. Ha, en iyisi sen yoluna, ben yoluma ya. Böyle. Ne zaman karşılaşsak bir sıkıntı olur, bir gerilim oluyor yani seninle. Zaten olmaması, savuşturmayı unutma. Godzilla'nın saldırılarını savuşturmayı unutma. Tabii ya, biz Godzilla'nın saldırısını çok rahat savuştururuz, ne olacak? Bak. Adam yıkacak. Yıkıyor adam. Ha gittik. Tam üstüme kusacaktı az kalsın. Abi hani sen gidiyordun ya. Hani gidiyordun, niye döndün birden? Şu evi üstümüze yıkacaktı. Üstümüze yıkacaktı evi. Başka bir şey değil ya. Vay vay, bu arada HDR grafikleri de yani şu anda görüyoruz. Grafik ya. Resmen grafik. SKS alsak işe yarar mı? Yaraman gerekiyor abi. SKS lazımsın sen bize. Bak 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 bak. Dur abi, dur abi.
Bring up voice chat. I need attachments.
Sen ver bize bir ağrı kesici ver. Bak iki kişi orada bir şeyler yapıyor. Arkaya da bakalım da. Ya görünmüyorum sanma, görünmüyorum sanma. Görünüyorsun. Böyle. Görünüyorsun diyorum sana. İnadına geliyorsun. Senin bir arkadaşın da vardı. Arkadan Valorant gibi gelip ya da CSGO gibi gelip bıçak çekecekler zannediyorum ya. <laughs> Biz burada çok sakat bir yerde duruyoruz yani, onu da söyleyeyim. 2 numara neredesin bir? Ha bu ne? Ya sen nesin ya? Tövbe yarabbim. Baktım oradan biri geliyor. Oo, sende de yok yokmuş be. Yok yokmuş yani. Şimdi tabi bunu alalım yani artık. Güzel. Biz bunu vurduk da baktık mı lootuna mutuna? Aç bakayım. Belki bir şeyler çıkar yani bak. Şu mermiyi alın yani. Bırakmayın bu mermileri. Nimet bunlar, bırakılmaz. Boş geçmeyeceğiz. Boş geçmek yok. 2 numaraya yakınız, bir gidelim, bir toplaşalım. Sen hala buralarda mısın ya? Number 2. Adam var arkanda. Arkanda adam var. Ya dikkatli olacaksın böyle. Ha oturmuş, hadi beni götür diyor. Tamam abi götürürüz ya. Şoförüm ol. Bir drop geçiyor ama üstümüzden. Belki üstümüzden bir drop geçer. Kanadından 8x düşer. İner döne döne <laughs> gökyüzünde. O adam mı? Ağaç mı? Ağaçmış ya. Vay vay vay, ışık üzmesi bile HDR. Hadi gidelim. Haydi bakalım. Yolcu kalmasın. FPS testimiz devam ediyor. RTX 2060 6 GB ve Intel i5 10600kf ile PUBG Mobile HDR testimiz devam ediyor arkadaşlar. Oh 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 oh, geri vites, geri vites. Dur kardeş, dur dur dur, yatma yatma yatma. Binaya gireceğiz. Binaya gireceğiz ki siper alalım biraz. Koş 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 koş. Ver kar 98'i ver.
Yok artık, dur. Hile ya. Hile arkadaşlar bu. Daha biz duvarın arkasındaydık. Duvarın arkasını nasıl sen vuruyorsun ya? Evet arkadaşlar, tam böyle bir çatışmaya girecektik. Kar 98'ler çatışacaktı. Daha biz ne olduğunu anlamadan nasıl vurdu bilmiyorum. Duvarın arkasına eğilmiştik ama zaten biz FPS testi yapıyorduk. Ve amacımıza ulaştığımızı düşünüyorum ve değerleri gördüğünüz HDR'da da güzel. 60 FPS üzerinden çok güzel 56, 57 FPS'ler alabiliyoruz. Tabi Godzilla gibi bir şey geldiği zaman da yeri göğü inletiyor. Biraz bir şeyler oldu. Değil mi? Anlık orada gördük. Ama genel itibariyle FPS'imiz, oyun oynayış, akış çok güzel. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Sizin için faydalı olduysa bir beğeninizi, like'ınızı alırız. Beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olursanız gerçekten çok memnun oluruz. Ve kanalımızdaki videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız zili de açabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
And it's feeling like I've been above. I can feel the love. Oh yeah, it's all around me. Oh, I need to know how I can let go, not afraid to fall and perish it behind me. Feeling.